Karanlıklar içinde kalmışsın, dertler içinde boğulmuşsun, ne tutunacak bir dalın kalmış ne de elinden tutacak bir yakının. Her şey mahvolup gitmiş ve sen sadece izlemekle yetinmişsin. Seni kurtaracak bir gemi bekliyorsun, bir yardım eli istiyorsun. Belki olanların hepsi senin suçundu, belki yaşananlar kaderin bir oyunuydu, belki de en büyük ihanetinin ortasında bulmuştun kendini ve elinden bir şey gelmiyordu. Hangi yöne gidersen git ya da hangi taraftan medet umarsan on bir türlü çözülmüyordu. Artık ölüm, yaşamaktan daha güzel görünüyordu sana. Çünkü umutsuzdun, çünkü çaresizdin, çünkü kimsesizdin. Bir sabah uyandığında bir el uzansa sana, sihirli değnekle hayatına dokunup her şeyi eskisinden daha güzel yapsa bir anda. Mucizeler gerçekleşse, dileklerin tam da istediğin gibi yerine gelse ve hayatındaki en büyük fırsat bir kere daha sana verilse ve kısacık hayatının geri kalanını mutlu yaşayabilsen sen de. Biri çıkıp da yüreğindeki bütün karamsarlığı söküp alsa ve yerine huzuru koysa, aklındaki sabaha kadar seni uyutmayan şeyleri beyninden silip atsa ve yerine güzel şeyleri koysa, biri çıksa da seni koruyup kollasa, sağlığını verse, rızkını bereketlendirse, ailene kavuştursa ve kalbini zemzem suyuyla yıkanmış gibi tertemiz yapsa değil mi? İşte öyle biri var, o beklediğin gemi bir anda çıkıp gelebilir, hayatında karanlıklar yerini güneşli ve güzel günlere bırakabilir, mucizeleri gerçekleştirebilir. Yeter ki sen ona git ve ondan yardım iste, huzuruna çıkıp çaresiz kaldığını söyle, yaptıkların için pişmanlık duyduğunu göster. Ellerini açıp dua et, namazını kılıp tövbe et, oruç tutarak sabır et ve sonra sadece oturup hayatının bir anda nasıl güzelleştiğini seyret. Bir anda bütün sorunların kendiliğinden çözüldüğünü, her şeyin yola girdiğini gör. Çünkü her şeyin sahibi Allah'tır. Ve Allah'ın gücü her şeye kadirdir.